Biz dediğim gibi NATO'ya yeni üye olmadık. Neden bizden önceki iktidarlar bu iradeyi gösteremiyorlardı? Neden bizden önce bu ülkeyi yönetenler bu duruşu gösterip NATO'da istediğini alıp ülkelerine dönemiyorlardı? İşte burada dert sahibi olmak lazım. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın bu ülkenin derdini sırtlandığını biliyoruz. Bu ülkeyi bir yerlere getirebilmek için ne mücadeleler verdiğini biliyoruz. Biz de onların çalışma arkadaşları olarak ve siz değerli hemşehrilerimizle birlikte ona yardımcı olmaya, bu ülkeyi hak ettiği yere getirmeye çalışıyoruz. Ve Allah'ın izniyle de çalışmaya devam edeceğiz. Sizlerle birlikte yeter ki Trabzon bizim arkamızda dimdik dursun. Trabzonlu hemşerilerimiz bizim arkamızda dimdik dursun. Evelallah bu ülkenin başaramayacağı hiçbir şey olmaz. Biz buna yürekten inanıyoruz. Değerli kardeşlerim,
Ekmek sekiz lira oldu. Bunun çuvalı beş yüz lira oldu.
evet, evet değerli kardeşlerim, biraz önce söyledim. Sıkıntılarımızın olduğunun farkındayız. Elleme elleme, kalsın orada. Kalsın kalsın. Değerli kardeşlerim, bundan iki kabine toplantısı önce Sayın Cumhurbaşkanımız bizi topladı. Dedi ki değerli arkadaşlar, evet bir fiyat artışı sorunu yaşıyoruz. Ama şu anda özellikle sabit gelirlilerle ilgili vatandaşlarımızın sıkıntısı var. Dedi ki biz vatandaşlarımızı enflasyona ezdiremeyiz.